Erkeğin olayı hep hedef alıp ateş etmek. Diyorum ki bu adamlarla niye bu kadar kavganız var? Bu kadar düz bir şeyle ve yüzyıllardır aynı şeyi istiyor.
Hı hı.
Bulduğumu götüreceğim.
Hı.
Yani çok da tutarlı, başka hiçbir derdi yok adamın.
Yani doğanızda avlanmak var çünkü sizin, değil mi?
E, öyle de diyebilirsin. İşte kadınlarda hipergami var, bizde e, poligami var filan. Ama şunu demeye çalışıyorum. Yani ilişkilerle ilgili kadınların bu işi e, mesuliyetini alıp kendi istedikleri gibi erkekleri aslında hem anne olarak yetiştirmek hem de bir ilişkinin içinde o ilişkideki meseleleri yönetmekle ilgili. Adama diyorsun ki beni anlamıyor. Ya anlamıyor bu herif zaten makine mühendisi.
<laughs>
Sen makine mühendisiyle evlenmiş, geliyorlar bana on beş sene sonra hiç şiir yazmadı bana diyor.
Peki ilişkiler bu kadar strateji barındırmalı mı? Duygusal bir güdüyle olmuyor mu bunlar?
Ya tabii ki erkeklerin duygusal kapasitesi, şöyle söyleyeyim bak, erkeklerin duygusal skalası çok dardır.
Hı.
Birkaç duygunun içinde salınırlar ama o salınmanın içinde çok yoğun yaşarlar.
Kadından daha mı çok yoğun yaşıyorsunuz?
Tabii tabii çok, yani ne yaşıyorsa daha yoğun. Öfkesi, aşkı, hani o egzajere hareketler var ya, işte uçaklar şey yapmak, kamyonla gül dökmek, işte tabancayla şeyin peşinden koşmak filan gibi düşün. Kadının duygu skalası çok geniş ama hepsinden biraz.
E çok dağınığız tabii.
Heh. Şimdi böyle bir herife sen istiyorsun ki benim paletimin diğer uçlarını da gör. Yani Pantone'yi açıyorsun böyle.
Hı hı.
Yani ara renkleri de gör diyorsun. Bak şurada kaç tane erkek var. Renk say diyeceğim. Yeşil, mavi, sarı, beyaz, kırmızı, lacivert diyecek. Sıklamen demeyecek.
Laciverti söylemeyecek bile bence.
Belki sıklamen demeyecek, haki demeyecek. Hani anlatabiliyor muyum?
Ya anlıyorum tabii ki ama
Ve sen bu adamdan sana veremeyecek olan olduğu bir şeyi istiyorsun. Ve ısrarla istiyorsun.
e, filmlerde öyle öğrettiler Tuna.
E yanlış oldu.
Adam böyle romantiktir, kadının gözünün içine bakar, adam hep kurtarıcıdır, yakışıklıdır, temizdir, cömerttir, efendime söyleyeyim acayip bonkördür, kadının hep hayatını kurtarır.
Evet. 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 Evet.
Çocukluğumuzdaki prensler de öyle değil mi? Öptü, Pamuk Prensesi uyandırdı.
Evet. Evet. Ben de tam onu söylüyorum işte. O zaman erkeklikte mertlik kavramı vardı. Mert erkek maskülen erkekti. Maskülen erkek mert erkekti.
Hı hı.
Şimdi artık çağımız değişince erkeklerdeki mertlik şeyi gidince maskülenite azaldı. Maskülenite gidince o mertlik gitti. Mahallenin delikanlıları vardı eskiden.
Kıyafetle mi o? Yani şeyle mi oluyor bu? Fiziksel duruşla mı oluyor bu maskülenlik, mertlik?
Yok. Hayır, şeyle oluyor. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi erkeğin mert ve maskülen olması için başka erkekler tarafından büyütülmesi lazım.
Hmm, erkek figürü çok önemli.
Erkek figürü olmayınca bekar anneler ne yapsın garibim, çocuğuyla baksın, e, çocuğunu görmeyen, nafaka bile vermeyen adam yüzünden para kazanmak mı zorunda kalsın, psikolojisini mi yönetsin, ne yapsın? İster istemez erkeklerin, çünkü erkek cinsini tanımadığı için erkek nasıl erkekleştirecek? Şimdi ben bir kadın nasıl Yani yetiştirebilirim ki?
Yetiştirebilirsin.
Yani ben hayatımda hiç regl olmadım.
Hı hı.
Teknik olarak nasıl bir şey olduğunu biliyorum biyolojik olarak ama olmadım yani. Onun gibi düşün. Dolayısıyla bizim en büyük sıkıntımız baba, artık baba yok.
Yok. Gerçekten yok.
Baba diye bir şey yok.
Ya sen bu kadar kadınları sahiplenici konuşurken seni nasıl linçliyorlar ya?
Ben de onu anlamıyorum.
Gerçekten.
<chuckles> Ben de onu anlamıyorum.
Ya biz niye anlaşılmıyoruz?
<chuckles> Çok fena ya.
Tuna delireceğim ya.
Çok fena.
İnsanlar birbirini anlamamak e, ve sivrilip dikkat çeken birini alaşağı etmek üzere kurulmuş bir sistem görüyorum ben şu anda. Adam bal gibi konuşuyor kadınlarla ilgili bu kadar güzel açıklayıcı hem de erkek gözüyle. E, bu kadar sahiplenici bir üslup varken linçlenmek çok acayip ya.
E, öyle işte.
Niye sence? Bu niye?
Ya şey, şöyle bir şey var işte, tam da sorunumuz o. Mesela bir kadın çok kötü bir deneyim yaşıyor bir erkekle ilgili. Ben de erkeklerle ilgili o durumla alakalı mesela erkeği güzelleyici bir şey söylediğim zaman o anki bütün o şeyi böyle depreşiyor. Ondan sonra diyor ki işte sana bilmem ne filan yapıyor. Ya bak, ben e, doktora seviyesinde psikoloji eğitimi almış biriyim. Tamam. on sekiz yıldır bu ülkede işte koçluk yaptım, danışmanlık, aile dizimi zaten yapıyorum. Bilmem kaç bin saatlik tecrübem var. Şunu gördüm ben yıllar içinde. Biz aslında hepimiz psikolojik olarak hasta olduğumuzu zannediyoruz ama çok önemli bir şey söyleyeyim sana. Biz bir problem çıktığı zaman karşımıza onu çözecek kapasiteyi bulamayınca kortekste, prefrontal kortekste, kabukta, yani bizim zekamızda anında amigdalaya gidip çocuk gibi ağlamaya başlıyoruz.
Hı.
Yani aslında bizim başımıza gelen her şey kendi salaklığımızdan.
E tabii canım.
Anlatabiliyor muyum? Adam paçadan akıyor, serseri oldu. Bizim kadına aşık olup üç çocuk yapıyor. Ondan sonra on sene sonra diyor ki ben öldüm bittim, böyle adam olmaz olsun. Ya bacım, on sene önce de bunun paçadan akmıyor muydu?
Ama kadın da orada tecrübesiz.
İşte şunu söyleyeceğim. Kadına neyi öğretmemiz lazım? Hangi erkeklerin hangi davranışlarda hangi kırmızı e, bayraklı olduğunu göstereceksin ki kadının meselesi başta filtresinin aralıkları çok açık.
Ama kadın dirty adam seviyor. Yani kadın böyle uysal, her e, böyle her maddeye tik atılabilecek mükemmeliyette bir adamdan e, heyecan duymuyor ki.
Heh, işte sorun orada.
Hani e, bir amiyane bir ta- tabir var. Ne de olsa yayındayız, YouTube'da bile olsa onu söyleyemeyeceğim. Seveni e, dikiyorlar diye bir...
Tabii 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 tabii.
Ama erkek de öyle. Mesela ne kadar böyle ulaşılmaz ve kötü davranan bir kadın varsa ona aşık oluyor. İyi kadınları hep harcıyor erkekler.